Hazreti Amine doğum sırasında gördüğü ışığın doğu ile batı arasını kuşattığını söylemişti. Ebesi Şifa Hatun aynı şeyden bahsederek şöyle demişti. Allah Resulü doğduğunda kulağıma bir takım sesler geldi ve doğu ile batı arasını bir nur kapladı. O anda bazı Rum diyarlarındaki sarayları gördüm ki yıkılmaktaydılar. Sonra Allah Resulü'nü emzirmeye koyuldum. O sırada vücudum titremeye, gözlerim de kararmaya başladı. O küçük yavruyu gözden kaybettim. Doğum sırasında Hazreti Amine'nin yanında bulunan Fatıma Hatun da Allah Resulü doğmak üzereyken her taraf nurla doldu. Nereye baksam gündüz gibi aydınlık görüyordum. Gökteki yıldızlar üzerimize salkım salkım iniyor sandım ve onların altında kalırım diye korktum. Bu durumu ömrümce unutmadım. Ve Allah Resulü peygamberliğini ilan eder etmez ilk Müslümanlardan olmak için hemen yanına koştum demişti.